Tamam. Ben hazırım.
Abi çok hafif şöyle.
Girmeyin.
Bir iki Eyüp Temur.
Evet. Sayın Müdürüm, öncelikle merhabalar. Ee, bizler ilk defa geldik bu camiye. Sosyal medyada son dönemlerde karşımıza çıkıyordu. Özellikle Ramazan ayının da gelmesiyle birlikte sanıyorum ilgi de biraz arttı. Ee, önce sizi bir tanıyalım isterim. Sonrasında bu camiye ilişkin paylaşabileceğiniz bilgileri sizden alalım.
Eyüp Temur Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısıyım. Bizim bir sloganımız var. Tarihi, kültür, eğitim, termal şehri, Ozanlar ve Erenler Diyarı, Şirin Selçuklu şehrimize hoş geldiniz. Malumunuz bu Mehmet Mermer Hamidiye Camii, Cennet Mekan Abdülhamit Han Hazretleri bin dokuz yüz on yıllarında Kırşehir'de iki tane mescit yapılması ile ilgili ödenek gönderiyor. O zaman Kırşehir kasaba, nüfusu üç bin. O yıllarda burası on dörde on, yirmi dört metrekare bir yer yapılıyor, mescit olarak kullanılıyor. Tabii şu an Kırşehir büyüdü. Büyüyünce burası e, e, yıktırıldı. Yandaki parsellerle ifrazla birleştirildi. Burası yeniden bir cami yapıldı ama yapılırken de Azerbaycanlı bir ressam e, Bakara suresi yirmi ikinci ayetten esinlenerek üç boyutlu olarak çizdi. Kendisi şu an Yalova'da kalıyor, atölyesi var. E, çizerken de Bakara suresinde Allahu Teala buyuruyor ki biz gökyüzünü size arş yaptık dediği için caminin kubbe tarafı sema gibi yapıldı. Yeryüzünü ise döşek yaptık dediği için e, halıların olduğu yer döşek gibi, çayır çimen gibi yapıldı. <clears throat> Size gökten su indirdik dediği için e, mihrap olan yer şelale gibi yapıldı. Bu sularla size nimetler verdik dediği için e, üzüm bağları yapıldı. Kırşehir'in Selçuklu zamanında ismi Gülşehir, e, güllerle süslendi. Bir de kavağı meşhur, kavaklarla süslendi. Şimdi burası tabii değişik bir formatta oldu. Bu konuyu e, bazıları övüyor, bazıları yeriyor ama bizim inancımıza göre insan ve hayvan sureti olmayan yerde namaz kılınacağı için burada huşu ile namaz kılınması caiz. E, çok fazla e, ziyaretçi alıyor. İnsanlar burada huşu bulduğunu alıyor. Hatta geçen biri burada e, dini nikahını da burada kıydı. E, çok fazla e, misafirlerimiz geliyor. İleride de e, biraz sonra oraya geçebiliriz. Orada da Abdülhamit'in beratı var. E, o berata göre e, burası yaptırılmış ve cuma namazı kılması ilgili beratı var. Değişik e, orada bir, birkaç da resim var. Onu da size göstermek isterim.
Ee, peki Ramazan ayına da geldik. Haliyle e, ilgi sanıyorum biraz daha artmış durumda. Neler söylersiniz?
E, gerçekten insanlar tabii teravih namazı uzun, e, rekatlı bir namaz olduğu için, huşu içinde kılması için at-, bitkisel atmosfer boyutunda burayı tercih ediyorlar. E, ve çok fazla ziyaretçi var. Gelenler de aa bu, bu nasıl cami, böyle bitkisel yere girmiş gibi olduk diye de hayretlerini ifade ediyorlar.
Ya açık havada namaz kılarmış gibi.
Açık havada namaz kılarmış gibi. Ben bunu bir benzerini şeyde gördüm. Ee, Balkanlarda orada da ecdat yapmış ama hepsini böyle boyayla içini süslemiş. O da tabii burası biraz daha fazlaydı. Burası da çok cazip bir yeri haline geldi.